Arkadaşlar şimdi bir gündeyiz. Yine bir gündeyiz. Kısa bir video yapalım dedik. Çift çekerle tek çekerin farkını göreceğiz bu evlek tuttuğumuz videoda. Şimdi tuttuğumuz yer böyle bir yer. Çift çekerde motorun nefesini çekiyor. Tek çeker alalım.
Şuraya çek. Şu an çift çekerdeydi.
Tek çekerde gitmiyor.
Çıkar.
Tekerleri göstereyim. Çift çeker alalım.
Abi saat.
Hop. Hiç affetmiyor. Hele diferansiyel aldım mı zaten güç iyice katlanıyor. Tek çekerde bu <clears throat> aynı seksen beşe dönüyor. doksan sekize dönüyor. Çift çeker aldığınızda bir elli dört elli kıvamını alıyor. Tuttuğu evleyi de şöyle göstereyim size. Çamur biraz önce çamurdan geldi. Dişleri dolu. O yüzden zorluyor traktörü. İşlediğimiz toprak da sert bir toprak. Önceden hiçbir işlem görmemiş bir toprak. Hatta kanatlı yağmurlama yapıldı. O iyice yükünü verdi. Sulayarak topraktaki havayı kesti. Salma su yaparken ağızlık bizim için en önemli etken. O yüzden her elli metrede bir ağızlık bırakıyoruz. Sonra önünü, onun önünü açıyoruz. Oraya eğer su dökerse, su düşerse öbür tarafa yönünü veriyoruz elle. Şimdi motor çift çekerde. Gayet güzel geliyor. Gelişini görüyorsunuz zaten. Tek çeker alalım. Motorun öbür teker vadanajı atıyor. Şu an çift çeker. Tek çekeri aldı. Öbür teker dolduğu için öbür teker vadanajı atmıyor. Çift çeker.
Çeker yok.
Tekte mi şu an?
Tekte. Atıyorum çift çekere.
At. Motor ya. Açtı evleği görüyorsunuz. Adam boyunda evlek var burada. Toprak dediğim gibi sert bir toprak. Bunun işlemi aynı zamanda şuradaki topraklar sayesinde evlekten su giderken buraya su düşmüyor. Ola ki su düştü diyelim. Ağızlık bırakıyorsunuz. Kenarını alıyorsunuz suyu. Evleğin şurası mesela dik olabilir. Buraya bir çadır koyuyorsunuz. Şuraya veriyorsunuz suyu. Bu evleğin önemi o. Evleksiz su sulanmaz. Evleksiz tarla sulanmaz. Pardon.
Mantıklı. Şöyle şuradan al bol bol.